Nasıl duruyor Halil Bey, yakıştı mı?
Güzele ne yakışmaz sultanım maşallah.
Böyle.
Böyle de güzel.
Peki... Böyle?
Güzel sultanım.
Sahi söyle ama.
Sahi sultanım, yeminle. Şu arsa ofisi işi olsun, bak daha neler alacağım sana.
Ah, hep böyle dersin almazsın. Kıyamazsın sen paraya.
Kıyarım, kıyarım. Allah canıma sağlık versin. Nereye götüreceğim ben o parayı? Sırtımda mı taşıyacağım öteki dünyaya?
Allah gecinden versin. Ne yaparım ben sensiz? Vallahi kapının önüne koyuverirler o kızınla oğulların.
Her şeyi düşündüm sultanım. Sağlığımda herkesin hesabını keseceğim, merak etme.
Bak, önce bana bir ev al Halil Bey. Çıkalım şu bodrum katından. Şöyle jakuzili sıcacık, sıcacık suyu aksın şakır şakır.
Alacağım sultanım. Bak şu iş olsun, villa bile alırım sana.
Aman sen de iş iş. Ha, bak bir de iki kapılı araba al bari. Canımız çıkıyor o kamyonetlerin içinde iki büklüm böyle zangır zungur.
<laughs> Alacağım sultanım. Son model hem de. 96 full aksesuar.
Ha, abimler geldi.
Heh. O da tam zamanını buldu gelecek.
E ne yapsın adamcağız ayol? Senin işine koşturuyor. Gelse kabahat, gelmese kabahat.
Ne yaptı acaba?
Buyurun.
Kız yine takmış takıştırmışsın yenileri maşallah.
Yakışmış mı abi?
Yakışmış yakışmış, güle güle giy. Dua edin bu adama. Allah onu başımızdan eksik etmesin.
Bırak gevezeliği Hüseyin, anlat ne yaptın?
Bu iş bitti enişte.
Ha? Bitti mi?
Sor Nedim'e istersen. Çıkar şu çaplı krokiyi aslanım.
Bu iş zor baba.
Zor mu?
Sen de adamın hemen moralini bozmasana aslanım. Zor olacak ne var? Mücadelemizi vereceğiz enişte.
Aman onlar her şey olmaz der canım.
Konuşuyoruz sultanım. Aç şunu, aç şunu, hemen görelim.
Karışmasana sen lafa kız, hemen anlamadan dinlemeden. Şekerli bir kahve yap hadi bana bakayım.
Bu kaç dönüm bu arazi?
20 dönüm enişte. Bir ucu orman, bir ucu deniz.
Ha, güzel.
Güzel de 8 tane mirasçısı varmış enişte.
Ne?
Hı? Onun için zor diyoruz ya baba. Nasıl bir araya getireceksin bunları? Hepsinden tek tek imza alacaksın.
Alacağız enişte. Sen bana bırak. Şimdi bunlardan 4'ü kardeş, 4'ü amcaoğlu.
Her biri bir yerdeymiş baba.
Lafımı kesme aslanım. Buluruz enişte. Birini bulduk zaten. Kilit adam o. Abileri. O bize yardım edecek burada.
Neredelermiş?
Enişte bak. Kardeşlerden biri Çanakkale'de. O kolay.
Biri de ne dedi? Kütahya'da mı? Hatay'da mı? Onu pek anlayamadım.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun Hüseyin? O kadar para veriyoruz.
Estağfurullah enişte. Hepsini bulacağız evelallah. Sen bana şimdi biraz harcırah ver. Ben atladım mı otobüse?
Sen önce şu senetleri öde iblis.
Ödeyeceğiz enişte. Kaçtık mı? Aşk olsun. Sana bu kadar para kazandıracak iş getiriyoruz.
O başka. Senet ödenecek.
Aa, yine mi adamın yakasına yapıştın Halil Bey? Aa.
Kahve mi yaptın? Ha, aman dökülmesin krokinin üstüne sultanım, dikkat.
Buyur.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Hüseyin şu mirasçıları bulursa çok büyük bir işe giriyoruz sultanım.
Bulur o bulur. Hadi hayırlısı.
Bugün dönmesi lazımdı. Nerede kaldı? Öyle oldu.
Gelirim dediyse gelir Halil Bey. Senin de kimseye güvenin yok.
Böyle işler sallanmaya gelmez sultanım. Bitirdin bitirdin. En son nereden telefon etmişti iblis?
Samsun'dan arıyorum demişti.
İnşallah doğrudur. Bana sesi yakından arıyor gibi geldi.
Aman sen de artık.
Senin abin yapar. Parayı da aldı. Yerleşmiştir bir otele.
Boş yere günahını alma Halil Bey.
Öyle bir şey yaptıysa kırarım boynuzunu.
Niye yapsın ayol? Deli mi bu? Aa!
Yapar. Sabıkalı. İnşallah kadınlarla yemiyordur parayı. Kırarım boynuzunu.
Ha, geldi işte. Mahcup edecek şimdi seni. Günahını aldığınla kaldın adamın. Ah, hoş geldin abi.
Merhaba.
Biz de şimdi seni konuşuyorduk. Oh, sakalları da uzamış. Özledik vallahi.
Geldik ya kız, çok şükür kazasız belasız.
<laughs>
Eniştem nerede?
Burada seni bekliyor. Dokuz doğurdu meraktan.
Hoş geldin Hüseyin.
Hoş bulduk enişte. Anam ne yoruldum ne yoruldum ha.
Değdi mi bari? Bulabildin mi adamları?
Bulduk da enişte, iş biraz karıştı.
Karıştı mı? Ne oldu yine?
Anlatacağım enişte, önce bir oturayım müsaade et. Uf, özlemişim vallahi. Ah, anam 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 anam. Otobüslerde günde en az 500 kilometre enişte. Oradan oraya. Kahve mi içiyorsun?
Sana da yapsın mı?
Yapayım mı abi?
Sen bana kahveden önce bir lokma bir şey ver kız. Öldüm açlıktan.
Vereyim. Gördün mü Halil Bey? Geldi işte. Değdi mi arkasından konuştuğuna adamın?
Şşt, ne dedin enişte?
Ha, yok bir şey, anlat.
Ah enişte, Samsun'dan Afyon'a, Afyon'dan Çanakkale'ye at koşturur gibi. Fakat Afyon'da bir tarihi lokanta var enişte. Kaymaklı ekmek kadayıfı, bir ekşili köfte ağzına layık.
Sana köfteyi sormadık, anlat. Kimi buldun?
İkisini de bulduk da enişte.
Dahası ne?
Şimdi bunlarla iş bitmiyor ki enişte. Asıl kilit adam Almanya'daymış.
Ne? Almanya'da mı?
Onu da bulacağız enişte. Başka yolu yok. Bitireceğiz bu işi. Sen bana biraz mark ver. Bir de pasaport çıkartalım 2 gün içinde.
Olur. Başka sıkıntın var mı? Sen kimi kandırıyorsun iblis?
Aa, konuşuyoruz enişte. Sen de konuşturmuyorsun ki insanı.
Ne konuşuyorsun iblis? Şimdi Almanya mı çıktı başımıza? Bismillahirrahmanirrahim. Bayram öncesi ne satabilirsek?
İş iyi baba.
İyi çok şükür. Ha, Asım'a söyledim, bir kurban bakın bana şöyle besili bir koç.
Olur baba.
Kesecek misin Halil Bey?
Keseceğiz sultanım, Fars. Kendimizi de ayırırız biraz. Çoluk çocuk otururuz şöyle ilk gün bütün aile.
Aman kızın da gelir.
Gelecek tabii sultanım, o ne demek?
Aç gözlü damadın. Bak sen artık cilvelere, laf kondurmalara. Ay hiç çekemem.
Biz de senin abini çekemiyoruz Sultan Hanım.
Hay abim kadar taş düşsün başınıza inşallah.
Beddua etme sultanım. Hadi sen de işine iblis.
Ne yapsa yaranamadı adamcağız size be. Bak gitti sizin işinizin peşinde koşturuyor.
Hikaye onlar, hikaye.
Ha, ne dedin?
Adam ne yapsa hikaye bunlara canım. Nankörler.
Vallahi hikaye baba. Biz biliyoruz. Laleli de bir otelde görmüşler.
Otelde mi? Kim görmüş?
Bizim bir arkadaş yemin etti. Uyutuyor seni. Almış paraları da.
Tüh, çarpılırsınız inşallah. Bak, bak nasıl günahını alıyorlar adamın çarpılasıcalar.
Beddua etme dedim sultan hanım. Hadi sen de işine.
O iş kesin baba. Arkadaş yalan söylemez.
Duydum.
İnandın mı sen şimdi bunun sözüne?
Yapar. Senin abinden her şey beklenir. Gelsin konuşacağım iblis.
Tüh, yazık vallahi. Yaranamadı adam size. Gelsin ben de konuşacağım. Uğraşmasın boşuna.
Boşuna uğraşmaz o bir şeyle. Vardır bir menfaati. Çocuğun yanında söylemedim. Hadi.
Ha, geldi işte.
Gelsin, kıracağım boynuzunu.
Müjde enişte, iş bitti. Gözün aydın. Allah sevdiği insanın kısmetini ayağına getirirmiş. Adamı bulduk. Bir telefon, ta Almanyalara gitmeye gerek kalmadı. Adam Arife günü geliyor. Charter'la.
Anlatma, anlatma boşuna abi, dinlemiyor bile.
Niye? Ne oldu gene enişte?
Sen geçen hafta neredeydin?
Geçen hafta mı? Nerede olacağım enişte? Afyon, Çanakkale koşuşturup duruyordum bu iş için.
Laleli'de görmüşler seni bir otelde.
Anam, Laleli mi enişte? Otelde. O nasıl şey enişte? Bir yaşıma daha girdim tövbe.
Oğullarının uydurması abi, yaranılmaz bunlara. Başladılar gene iftiralara, boyları devrilesiceler.
Beddua etme dedim sana Sultan Hanım. Günah sokmayın beni. Gel buraya bakayım.
Vallahi iftira enişte.
Yemin etme kırarım boynuzunu. Heh.
Kaç abi kaç, gözü dönmüş adamın.
Anam ne yaptık enişte ya?
Gel buraya iblis.
Enişte!
Bir yere kaçamazsın.
Aa, bırak be, öldürecek misin adamı?
Öldüreceğim hain.
Vallahi
Buraya gel dedim.
Kaç abi
Bak bak hala konuşuyor.
Bak dedesini almış kızıma. Böyle üfleyeceksin.
Üfleyip durma şunu burnuma doğru iblis.
Yapma aslanım, huylanıyor adam.
Sen de çocuk gibisin ha Cafer.
Ne yapıyor Sultan Hanım?
Etin başında ne yapsın?
Aa, o da ne güzel koktu mübarek. Allah kabul etsin babacığım.
Bana müsaade Halil Bey.
Otur yemek yiyelim.
Gideyim sağ ol. Birkaç ziyaretim var.
Sen bilirsin, bizde ısrar yok.
Gitsin babacığım gitsin. Yer yok zaten oturacak.
O nasıl söz iblis? Sultan Hanım bak Yusuf gidiyor.
Kalkma kalkma. İşinize bakın. Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın. İyi bayramlar hadi.
Hadi iyi günler.
Gidiyor musun Yusuf Efendi? Vallahi telaşımdan ilgilenemedim, kusura bakma.
İşinize bakın işinize.
Güle güle.
Eyvallah.
Aman Sultan Hanım ayrılma sen etin başından. Yanar manar Allah korusun.
Pilav yaptın mı sultanım?
Yaptım ya Halil Bey.
Nohutlu mu?
Evet efendim, nohutlu.
Çorba?
Çorba da yaptık Halil Bey.
Ne güzel olur Gül etin suyundan. Allah kabul etsin babacığım.
Aşeren kadınlar gibi sende.
Aman kollarım koptu be size yemek yetiştireceğim diye. Ne bu böyle? Köpek sürüsü kadar insana.
Aa, o nasıl söz Sultan Hanım? Benzettiğin şeye bak.
Aman sende ne var bunda alınacak? Sözün gelişi işte.
Bırakın mübarek günde şimdi ağız dalaşını.
Sırası mı şimdi Gül? Et yanacak Allah korusun.
E baksana şunun söylediğine ya.
Uzatmayın hadi.
Hadi Gül.
Kaldıracaklar şimdi mübarek gün insanı.
Otur babacığım otur. Ya şu mübareğin kokusu da bayıltır insanı. Allah kabul etsin.
Bereketini kaçırma şu sofranın. Nefsine hakim ol biraz.
Tamam babacığım. Bak bak böyle üfleyeceksin.
Üfleme dedim sana şunu.
Yapmasana şunu Cafer.
Pardon babacığım. Hah. Asımlar geldi.
Oo, gelin bakalım, sizi bekliyoruz.
Dağıttınız mı eti?
Dağıttık baba.
Ne bekliyorsunuz? Girsenize içeri.
Baba.
Ne var?
Hüseyin abi geldi.
Niye gelmiş iblis?
El öpmeye babacığım, el öpmeye, bayram ya.
Öptürecek elim yok benim ona.
Aa, abim mi gelmiş? Ay canım, hoş geldin, gel abicim gel.
Aldı tabii kavurmanın kokusunu.
Kapıda giremiyor içeri korkudan.
Aa, bayram günü küslük mü olurmuş ayol? Niye giremiyormuş? Gel abicim gel sen gel.
Cümleten iyi bayramlar. Eniştem eniştem affet. Bak baklava getirdim sana.
İstemez.
Mübarek bayram, kurtlar kuşlar barışıyor enişte. Yaptık bir hata. Sen büyüksün. Ver şu elini.
Bu kaçıncı hata iblis?
Önce elini ver ayol, öpsün adam. Bak ayağına kadar gelmiş. Sonra hesaplaşırsınız.
Ver öpsün babacığım. Sultan Hanım et yanmasın.
Senin de derdin etle.
Fena bir şey mi söyledi şimdi adam?
Söylemesin. Yanarsa yansın aman. Öldüm zaten size yemek yapacağım diye yorgunluktan.
Aman çok iş yaptın. Yapma bırak.
Öl! Kaldırmayın beni ayağa mübarek gün.
Yahu durun. Geldik şurada eniştemizin elini öpeceğiz. Sırası mı şimdi kavganın? Eniştem.
Git başımdan.
Ah benim eniştem.
Öp Hüseyin öp. Kavurma yanıyor öp.
Zıkkımı ye sen de iblis! Dua et sultanım, bu hepimiz için bir dönüm noktası.
Hadi Allah rast getirsin.
Amin.
Baba alıyor muyuz arsayı şimdi? Kesin mi?
Alacağız inşallah. Varislerin hepsi noterde imzayı attı. Niye sordun?
Hayır baba, bir sürpriz olmasın da.
Anlayamadın mı niye sorduğunu Halil Bey? Ağız yokluyor oğlun, ağız.
Ne ağzı?
Canım abimi kastediyor. Adam her zaman bir numara çeviriyor ya onlara göre.
Numara falan yok iblis. Laf çıkartmayın, her şey belgeli.
Böyle mi anlaşıldı şimdi benim sorum Sultan Hanım?
Nasıl anlaşılacak başka Nedim Bey?
Tabii insanın bu konularda sabıkası olunca her şeyden bir mana çıkarır böyle.
Hiçbir sabıkamız yok çok şükür. Alnımız açık. Ya bir şey söylesene şu oğluna Halil Bey. Başladı gene. Zorla günah sokar insanı bunlar.
Terbiyeli konuş annenle iblis, kırarım boynuzunu.
Bırak baba, ne annesi? Hasta eder insanı.
Aman bırak be Halil Bey. Onların anası olacağıma yılanların anası olayım daha iyi. Aman bayılmadım. Utanmazlar. O beğenmediğiniz abim bitirdi gene işi.
Öyle, Allah razı olsun.
Kim bilir ne avanta alıyordur karşı taraftan.
Püh! Duyuyor musun Halil Bey? Ay başınıza abim kadar taş düşsün inşallah.
Sen buraya moral bozmaya mı geldin iblis? Sen de beddua etme sultanım.
Ha geldi işte. Hadi yüzüne de söyle bunları.
Söylerim. Korkacak mıyım?
Konuşma, aç kapıyı.
Açıyoruz.
Hoş bulduk. Ne o aslanım, bir merhaba yok mu? Tövbe, selamsızdan mı geldin?
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Gel Hüseyin.
Geldim enişte. Hazır mısın? Aldın mı evrakları?
Aldım, hazırım.
Çok şükür bugünleri de gördük be enişte.
Çok şükür.
Yakaladık tarihi fırsatı enişte. Öpeceğim. Halil Arsa Ofisi. <laughs> Şu adamı görüyor musun şu adamı? Yatın kalkın dua edin sağlığına. <laughs> Ekonominin profesörü profesörü.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Ne var yine kız? Ne bu surat?
Aman baksana şunların havalarına. Bir güldürmezler insanı. Devamlı iğneleme, devamlı laf sokuşturmalar.
Bırak şimdi bunları sultanım. Her zamankinden daha fazla birlik ve beraberlik içinde olacağımız böyle bir günde.
Ya bırakın tamam, şimdi sırası mı şimdi ha?
Hadi Hüseyin.
Hadi enişte. Tamam mı evraklarım, bir eksiğimiz yok inşallah.
Tamam dedik ya Hüseyin.
Sorduk enişte. Para para.
Para da hazır.
Oh çok şükür. Hadi enişte. <laughs> Aman eniştem. Aman eniştem. Enişte artık sen buna bir kurban kesersin ha.
Hayırlısıyla tapuyu da cebimize sokalım Hüseyin. Çifte keseriz hem de.
Hadi inşallah.
Aç kapıyı Nedim.
Açtım açtım. Buyurun.
Buyur enişte.
Ha, gel bakayım şu gözlüğünü de tak Halil Bey, sana çok yakışıyor.
Yakışıklı eniştem benim.
Hadi bismillah.
Hadi enişte.
Hadi hayırlı haberlerle dönersiniz inşallah.
Davullu zurnalı kutlayacağız inşallah sultanım.
Duydun mu sultanım? Şenlik şenlik. 7 gün 7 gece. <laughs> Otur eniştem. Sana her bir şey yakışır. Yakışıklı eniştem.